Ha? Ne tesisi?
Böyle burası işçilerimize lokal yani.
Ha.
Oturup dinlenebilir, çay içebilecekleri yer.
Ha.
Vardiya amiri odası. Burası da mescit. Burası arşiv.
Ha.
Burası toplantı odası olarak ayarladık.
Yeni belediye binası yapmışlar.
Ha.
<laughs> Burası e, saha şefinin, burası yazıcının, burası insan kaynakları.
Evet.
Bir de burada sağlık şeysi var.
Ha.
İnsan kaynakları. Burası da ayrı çay ocağı.
Nasılsın? Sağ olasın.
Evet, burada bütün araç parçaları var.
Ha.
Mevcut.
İyi. Herhangi bir şey durumunda.
Salih sen biliyor musun?
Evet. Yeni bir belediye, haliyle yeni bir belediye teşkilatlarını da kurmak zorunda. Tabii bildiğiniz gibi temizlik işleriyle ilgili ilk günden itibaren farkındalık oluşturacak gerek araçlarımızla gerek temizlik anlayışımızla bir çalışmamız mevcuttu. Ve bugün itibariyle de burada ziyaret ettiğimiz personelimiz ve yeni mekanımızı da görmüş olduk. Burada da yeni şantiyemiz, şantiye binamız, şantiye sahamız şu anda faaliyete girmiş durumda. Burada çalışanlarımız için lokalinden tutun da rahat zaman geçirebilecekleri, ibadetlerini yapabilecekleri mekanlar, işte duş yerleri. Onun dışında burada araçların bakım onarım yapıldığı atölyeler ve işte gördüğünüz gibi temiz bir sahayla temiz bir Eyyübiye adına dört yüz otuz altı personel hem e, altyapı noktasında hazır bir ortam hem de araç noktasında donanımlı bir araç filosuyla hizmet ediyoruz. Şu anda oturduğumuz bu araç işte granit yıkama aracı yaklaşık bir milyon lira değerinde. Ee, arkadaşların da bana verdiği bilgiye göre de Türkiye'de şu anda e, girişi sadece bizim belediyemize yapmış. Türkiye'de başka bir belediyede şu anda bu araçlar yok, granit yıkama aracından. Ee, burada biz Eyyübiyelere hizmetin en güzelini sunmaya çalışıyoruz.
Temiz bir, bir Eyyübiye adına yola çıktığımız bu süreç öncelikle çalışanlarımız için uygun ortamları da hazırlamamız gerekiyor. Ortamlar hazırlandı. Araç filomuzu genişlettik ve şimdiye kadar olan temizlik anlayışımızı bir derece daha yükselterek tertemiz bir Eyyübiye adına çalışmalarımız devam edecek. Burada emeği geçen arkadaşları tebrik ediyoruz. Güzel bir şantiye sahası olmuş. Dediğim gibi lokalleriyle, atölyeleriyle, araç parkıyla, personellerin işte rahatlıkla e, işe başlamadan gelip e, iş elbiselerini giyebilecekleri, iş bitiminde gelip duşlar rahatlıkla alıp normal elbiselerini giyip evlerine gidebilecekleri mekanlarıyla şu anda halkımızın hizmetinde olan bir şantiye. Ben emeği geçen arkadaşları tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçte de farkındalık oluşturacak temizlik anlayışımız ve diğer faaliyetlerimiz devam edecek.
İsmail arızalı bir şey var mı? Yok. He? İçeride. İçeri.